Hepinize selam arkadaşlar. Bugün e, Bursa'ya gidiyoruz. Vlog çekiyorum. Bursa'da camilere gideceğiz. Sonra hayvanat bahçesine gideceğiz. Bursa'da yemek yiyeceğiz. Bir sürü camiye gideceğiz. Biraz yolumuz uzun ama. Arkadaşlar yolumuz yolumuz daha sürüyor. Ve öyle bir sis bastı ki hiçbir şey göremiyoruz. Ee, çok bir şey gözükmüyor.
Şuraya atayım kendime.
Hiçbir şey gözükmüyor yani. Arabaları farlarından anlıyoruz. Arkadaşlar çok şükür Bursa'ya gelebildik. Çok uzun bir yolculuk oldu. Şimdi Bursa'ya girdik ve hayvanat bahçesine doğru gidiyoruz. Arkadaşlar hayvanat bahçesine geldik.
Evet, park yeri. Yüz lira.
Hayvanat bahçesine geldik.
Evet, evet.
Şimdi de giriyoruz. Babam park, park yerine geldi galiba, bilmiyorum.
Otopark düzeltmiş mi?
Neyse.
Yüz lira.
Kaç? Yüz.
Neyse hocam.
Bu.
Arkadaşlar babam park etti. Şimdi iniyoruz arabamızdan. İndik.
Ben üç
İndim. Anne bu arada çarpacak galiba. Çarpacak gibi.
Çekil bakalım.
Tamam. Çıktım. Arkadaşlar hayvanat bahçesine giriyoruz.
Ben koyacağım.
Şimdi anneme veriyorum telefonu ve hayvanat bahçesine giriyoruz.
Hırkamı alayım ben ya. Ceketi almayacağım da hırkayı alacağım. Buradan hırkamı versene.
<laughs> Arkadaşlar size önce hayvanat bahçesine gideceğimizi söylememiştim. Size de sürpriz oldu. Değil mi? Arkadaşlar biz nereden gireceğiz hayvanat bahçesine? Anne buradan giriş yok. Hakikaten nereden?
Bana.
Abi.
Attım oraya.
Hadi Beyza.
Bu da buraya girmiyor.
Neyse dönüşte bakarız.
Aha bak yatıyor Beyza.
Ya anne çek, leoparı çek. Çekiyor mu?
Bakıyorum. Nerede?
Bak şurada en yukarıda.
Ha.
Yukarı çıkmış.
Kalk lan. Yatıp durma.
Camdan pek gözükmüyor.
Leopar. Spreyleme yapıyor gene. Yani işte.
Bir tane, bir tane taşın orada var.
Bak bir de şu ağacın arkasına saklanmış. Şurada. Hayır, O değil, o değil.
O değil. Nereden
Çektim.
Sana mayışmış bu.
gözükmüyormuş ki?
Hem de bu sefer tamam.
Anne baksana. O iki aslan buradan daha belli oluyor.
Bakıyorum.
Icardi geldi. Vallahi.
O iki aslan buradan daha belli oluyor.
Yani erkek dişi yok herhalde.
Var var. Vardır ya. Fotoğrafta yazıyor.
Bu hayvanlar yazık bak ne kadar miskinleşmişler bunlar. Bence.
Görünüyor. Baba bak lemurlara bak. Baba. Burada hiç yılan yok.
Şurada var bak Beyza.
Hani?
Bak bak.
Şimdi bu şekilde
Gördün mü? Bak arkada.
Anakonda.
Burası lemurların evi ama burada lemur kalmamış. Hepsi güneşleniyor.
Sabah.
Ağaçlı lemurdan kırmızı. Sanki bir yaptım.
Bu nasıl hayvan bunlar böyle değişik ya Beyza, ama böyle büyük ormanlarda yaşamak varken burada yaşıyor.
Şimdi yani çok gereksiz hayvanlar gibi Allah hiçbir şey gereksiz yaratmaz.
Onların yemlerini bak oraya yukarı koyuyorlar herhalde.
Eslem bak bak. Bak şu zürafaya bak.
Başka var mı? Ben göremiyorum.
Bak bak. Şurada bak gel. Bak yanımızda.
Onu gördüm. Bir saniye.
Çok yakında değil mi?
Biri çok yakında, diğeri kıpırdıyor.
Güzel gözüküyorlar da saldırır diye korkuyorum.
Bu bu heykel gibi.
Nasıl Ömer gel bir de buradan bakalım. Ya yuh çok güzel. Bak bak parkın, parkın orada. Parka gidiyor.
Ama şu arkasına bak.
Ayağına at.
Ya hayır. Buraya gel.
Ben ilerliyorum.
Hadi gel bakalım. Hadi görüşürüz. Belki bu yavruydu Beyza daha önce geldiğimizde.
Evet yavruydu. Kumandan.
Bak sıçmış ne kadar Beyza. Baksana nasıl yatıyor.
Yiyor.
Evet, dur şöyle yapalım.
Ağzını açıyor.
Bak, bak küçük de var orada. En dipte bak, gördün mü?
Nerede?
Anne.
Evet, gördüm ben.
Daha bak en köşede.
Kalorifer peteğin orada. Klimanın orada.
Uğraşıyor herhalde. Bunları yumurtadan çıkarıp büyütüyor mu acaba? Bak burada da varmış.
Evet. Şu en kenarda koymuş. Anne şu çok hareket ediyor baba.
Acıklık herhalde. Ha baksana perdeler merdeler var. Spor var.
Çok güzel.
Gamze.
Merhaba. Merhaba. Bak anne yerde farklı bir kuş var.
Ha, turuncu.
Biliyor musun Beyza?
Bak.
Turuncu.
Ha.
Orada turuncu.
Ne kadar güzel. Bırakmışlar mı içine acaba, kendi mi girmiş başka?
Var, yemek yiyor.
Ya bu yemlekler bu içine girip mi boşaltıyor bu insanlar?
Şurada en yukarıda da var bir tane papağan.
Evet Gamze.
Bak.
Bilmiyorum canım.
Bak yuvalarına baksana hepsinin. Nasıl yuvalar hepsi yuva, bu yuvalara yumurtluyor herhalde onlar. Gamze.
Ne olabilir?
Böyle yuvalara yumurtluyor.
Yumulmuşlar ve yiyorlar. Burada ne varmış? Ha, oklu kirpi. Şurada oklu kirpi varmış. Nasıl göstereceğim?
Aa bakın orada kapı var.
Gibi bir şey var.
Ha yavru tilki.
Bu da oklu kirpi.
Dur bakayım.
Yavru mu acaba bu? Diğerleri çok büyüktü.
E tabii ya. Ya cinsi böyleyse.
Olabilir.
Evet anne, okul kirpiymiş. Ama farklı okul kirpi. Yavru da değilmiş.
He.
Hayvancıkları.
Cinsi farklı.
Burada. Kafesin içinde de.
Burada ne var?
Evet. He, bak penguenler karşıdaymış.
Ormanı doğayı ormanı doğayı tanımadan
Birazdan oraya da geçelim.
Tavşan var.
Tavşan mı o?
tilki tilki mi?
Değil o. Çöl tilkisi o.
Tilki. Çöl tilkisi.
Ha. Şeyi tanımadan bunlar doğayı tanımadan işte burada yaşayıp ölüyorlar.
Burada dünyaya geliyorlar. Burada ölüyorlar. Evet.
Yaşasan yaşar mı dışarıda?
Şu şu kuçurun şu çukurun kuç.
Evet.
Zebralara bak.
Çok uzaktalar. Bunların rahat göründüğü bir yer vardır herhalde. Deve kuşu.
Anne.
Efendim.
Zebra diyorlar ama deve kuşu var.
Ha bak gibi bir yer var, oradan gözüküyor herhalde.
Zebralar ileride bak.
Anne ileride.
Bak şurada ağaçların arkasında zebralar.
Nerede? Aa evet.
Ama çok uzaktalar. Onların rahat göründüğü bir yer vardır belki.
Vardır.
Hadi penguenlere gidelim.
Ama önce
Penguenlerin sevdiği havalar geliyor.
baba penguenler dışarı çıkmış. Başma.
Beyza bu havuzda yüzebilir misin?
Neden? <laughs> Düşürmem inşallah.
Bak anne yer altı burada. Bak oradan giriliyor. Anne neden yaklaşıyorsun?
Bir şey olmaz. Gidelim bakalım yüzen penguen var mı? Onları da görelim.
Top yok mu burada top?
Vardı ama herhalde ölmüş.
Bağırıyor Beyza, gördün mü? Penguen. Yok yok evet. Ha, orayı da kapatmışlar bak hayvanlar geçmesin diye. Nereye lan? Şşş. Bunun ayağı sakat herhalde. Sana ne oldu?
Beyza çok tatlılar.
Hava sıcaklıyor, siz girin içeri.
Bak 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 koştur koştur nasıl gidiyorlar, koşturuyorlar.
Hava sıcaklıyor bak, siz girin.
Beyza yürüyüşe bak.
Yok mu yiyecek ihtiyacı?
Anne bir penguen görecek. Çok yakın.
Bak yaprak veriyorlar.
Beni, beni, Gamze beni çek geyikle de şey koyacağım bir de ala geyik müziğini koyacağım.
<laughs>
Yeter.
Baba korkuyorum. Ama ben gidelim.
Emre'nin favori filmi ha?
Bak.
Gel diğer tarafta büyükleri var.
Ver.
Değişik.
Nerede?
Ver ver ver.
Ben dokunmak
Ay.
Korktun mu?
Verebilirdin sen de.
Ay korktum ama. Ay.
Baba ödüm.
Ver.
Verebildin mi?
Ver. Anne burada atlar var.
Hayır.
Ayı mayı o taraftaydı ama kurtlar falan.
Bakarız o tarafa da döneriz.
Burada filonga değil ya bunlar galiba.
Hayır bak flamingo.
Burada burada.
Bak flamingo resmi var.
Ya burada şeyler falan var. Bak kaldırmışlar. İskeletleri maketleri var.
Kitabında vardı ya Beyza. Hangi flamingo daha az karides yemiş?
Evet bu.
Bunların hepsi. <laughs> Kuş gözleme diyor ama flamingodan başka bir şey yok.
Kanatlarının altı pembe biraz o.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Başlatsana videoyu. Bir şey diyeceğim.
Ha? Başlattım.
Burada maketler vardı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim bir tane kitabım vardı. O kitabımda hangi flamingo daha az karides yemiş diye soru soruyordu ve e, cevabı e, buradaki bütün flamingolar, çünkü hiçbir karides yememiş. Arkadaşlar ben buraya pes, pes pembe e, flamingo görmeye geldim.
Çünkü beyazlar değil mi?
Bunlar bembeyaz.
Bunlar karides yemediği için beyaz.
Ben buraya pes pembe.
Kırat kardeşler. Neydi acil durum? Acil hayvan durumu muydu?
Evet. Kritik kardeşler, acil hayvan durumu var.
Ne bulup da yiyorlar acaba suyun dibinde?
Kritik arkadaşlar o kadar bu kadar kadar merdiven çıktık.
Su döngüsü ama su döngüsü olmuyor işte şimdi.
Su döngüsü. Aa! Uuu! Flamingo kavgası! Ya gelebilirsin.
Kavga yapıyorlar.
Anne ben bunu geçebilirim.
Şey, bunlar nereye yumurta acaba?
Hayır.
Oha, Gamze.
Oh.
Yazık bir odanın içi dolu. Oo, ağza bak ağza.
Güvercin alıyor, yutuyor bunlar işte. Gagaya baksana yok. Allah neler yaratmış.
Cam şey yansıma yaptığı için camdan bir şey gözükmüyor. Senin yanına geldi Beyza hızlı hızlı.
Bunlar dün dışarıdaydı, bugün içeri almışlar. Aslında bugün bırakacaklar. Kıymeti sulu yiyor.
Anne.
Gel.
Bir şey vereceksin zannediyor da.
Yemiyorlar, dün verdim ben.
Kıyamam.
Hiçbir şey yemiyorlar. Gel. Mahsetmişler bugün.
Çok büyük baksana.
Çok büyük gerçekten değil mi? Tak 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 şeye vuruyorlar cama. Gaga çarpıyor Beyza.
Bugün bunlar mahsetmiş.
Anne ben şuralarını fark ettim, çok değişik.
Gagası mı?
Hayır, gagasının böyle boynu.
Bunlar da vahşi yalnız ha, et met yiyor onlar. Güvercin güvercin yiyorlar.
Arkadaşlar bakın ağacın arkasında, ağacın arkasında. Bakın şu büyük çalılık.
А, ето е мечката.
Bakın tam şurada.
Реща. Ето виж зад дървото.
İlk defa kendini gösterdi.
Ağacın tam arkasında.
Ей, там между да, ето ела
Uzun geldi bizi göremedim.
Görebilenler yorumlara yazsın.
Ето е там между дървото.
Tabii.
Tam orada.
Ver seni de çekeyim mi?
Тя ми мърда и тя.
Tam orada arkadaşlar, çok güzel.
Да, да, дори да се върнем пак. Тя се...
İyi ki de buraya gelmiyor arkadaşlar. Bence sudan dolayı gelemiyor.
А,
Arkadaşlar bakın.
Bence oradaki kayadır.
Bakın bir tane daha var şurada. Tam şurada.
Gel böyle gel.
Su içmeye. Aha geliyor. Hı.
Arkadaşlar çok yakında bir tane daha var. Yatıyor ama o. Yatıyor yatıyor. Arkadaşlar kurt kurt. Bakın kurtlar. Bakın. Şuradan geçtiler. Kurt. Bakın kurt kurt kurt. Arkadaşlar kurt. Gördünüz mü?
Hadi.
Buradan ayrılıyoruz artık. Çok güzel geziyorlar. Buraya galiba dönme dolap sandılar.
Beyza gel.
<laughs> Arkadaşlar timsah, timsah var.
Oğlum çok ağır ama ha. Ağır bu. Baksana.
Hareket ediyor. Çok yavaş.
Bak video çeksene lan. Video çeksene bir. Gelecek mi? Ne yapacak? Gelecek. Gel çek video çek. Hareket ediyor. Çek. Yürüyecek o.
Ağza bak Beyza.
Hareket ediyor bak.
Gidiyor bak gidiyor.
Timsaha bak. Arkadaşlar bakın karınca yiyen. Bazıları arka taraftan görmeye çalışıyor. Karınca varsa burada karınca yiyen de vardır. O zaman karınca da vardır. Karınca varsa yiyen de vardır. Karınca varsa varsa karınca yiyen de vardır. Yiyen varsa karınca da vardır. Arkadaşlar hareket ediyor.
Böyle
Lütfen şu hayvanın hangi hayvan olduğunu e, bilen bilenler yorumlara yazsın. Yazsın. Bakın. Arkadaşlar kuyruklarının bir yerine dokunduğunca şey oluyor. Baba tutsana be. Dokunacağım.
Ay bu daha farklı bir şey ama çok değişik.
Dokundum ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar ne? Iguana var. Iguana kameraya sığmıyor. Iguana. Iguana. Şunun üstündeki minik tavşancık gibi bir şeye bakın. Tavşan. Arkadaşlar yıl, yılanı gördünüz mü? En arkada. Şurada. En arkada yılan var.
Zehirli o yılan galiba Beyza.
Zehirli de olabilir arkadaşlar. Derisi var. Bakın arkadaşlar taş turunculuk. Yakından bakmamıştım. Bakmış olabilirim ama onu da buralarda falan baktım. Arkadaşlar taşın hemen arkasında bir tane ayı var. Taşın arkasında değil, dışarı çıkmış. Normalde hiç gözükmüyordu. Kı- kış mevsiminde olduğumuz için şey ayılar kış uykusuna yatarlar ya, hani herkes biliyor ya bunu.
Yatmaya yer arıyor herhalde. Bak çimen yiyor.
Bunlar nasıl böyle sakin kalıyor buralar?
Arkadaşlar ayı çok tatlı. Hiç görememiştim ayı. Hayatımda hiç ayı görmedim. Sadece e, şeylerde falan görmüştüm o kadar. E, belgesellerde görmüştüm o kadar.
Belgeselde mi?
Arkadaşlar hayvan bahçesi turumuzun sonuna geldik.
Neden?
Ben kedi odası falan istemiyorum.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Küstü mü kedilere?
Sizi Bursa manzarasıyla baş başa bırakıyorum.
Kedilere küstü mü?
Ben kedi odası falan istemiyorum. Ben kedilere
Fotoğraflar.